Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi? Arabesk'in kralı kim diye soruyoruz.
Müslüman Türk kimse odur.
Kimdir abi? Abi merhaba.
Abi yapma gözünü seveyim.
Abi Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi abi? Arabesk'in kralı kim?
Ahmet Kaya kardeşim benim.
Ahmet Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi?
Orhan Baba.
O neden Orhan Baba abi?
Abi o adam daha en kral adam o adam.
Berhurdar ol diyor abi.
En güzel o.
Değil mi?
Yani benim görüşüm o. Orhan Baba.
Evet. Peki Ferdi Baba mı Müslüm Baba mı?
Ya
İkinci.
tercihim yok ya.
Bir oy versek.
Oy veremem.
Sağ ol abi. Orhan Baba diyorsun.
O, Orhan Baba.
Teşekkür ederim.
Hani eski filmleri zamanında çok sinemaya gittik. Çok seyrettik. Yani en güzeli de Orhan Baba.
Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi? Arabesk'in kralı kim abi?
Ferdi, Ferdi.
Neden Ferdi abi?
Ferdi adamın dibi de ondan.
Evet abi, Allah rahmet eylesin.
Evet. Ondan yetiştik onun şeylerinden, müziklerinden.
Değil mi? Bir tane şarkısını söylesek abi.
Ya ben şimdi aklıma yok ama hep ondan büyüdük ya.
Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi?
Ferdi.
Neden Ferdi abi?
Daha güzel söylüyor.
Evet.
Daha güzel söylüyor.
Söyleyelim bir tane abim. Ferdi'den.
Ben söyleyemem ki. Bilemiyorum türküsünü.
İçim yanarı söyleyelim abim. İçim yanar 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 yanar.
İçim yanar yanar yanar. Ama nerede bulalım?
Teşekkür ederim.
Allah Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin ikisine de.
Allah çoluğuna çocuğuna sabırlar versin.
Sesi de çok güzel değil mi?
Çok güzel. Gerçekten de iyi iyi bir sanatçıydı. İyi bir sanatçıydı.
Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses. Arabesk'in neden Ferdi?
Ferdi. Seviyorum.
Evet.
Sesini seviyorum. Müziklerini seviyorum. O kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Abim diyoruz ki Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi?
Ferdi Tayfur.
Neden?
İyi sanatçı olduğu için yıllardan beri efendiliği şeyi her şeyi dört dörtlük.
Seviyoruz diyoruz.
Seviyoruz evet.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Amin. Müslüm Gürses mi Ferdi Tayfur mu?
Müslüm.
Neden Müslüm?
Müslüm daha iyi.
Daha iyi diyorsun.
Evet.
Evet. Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi? Arabesk'in kralı kim?
Vallahi bence Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur.
Önce Orhan sonra Ferdi mi diyorsun?
Aynen öyle.
Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi? Arabesk'in kralı kim diye soruyoruz.
İkisi de aynı benim için.
Evet, bizim için de aynı. İkisi de Allah rahmet eylesin.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Mekan cennet olsun. yüzde elli bire kırk dokuz desek abi.
Müslüm.
Müslüm. Teşekkür ederiz. Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi abi?
Müslüm. Müslüm.
Neden Müslüm abi? Müslüm Gürses mi Ferdi Tayfur mu? Arabesk'in kralı kim abi?
Ferdi Tayfur.
Neden abi?
Ya onun şarkılarını daha çok beğenirim ondan dolayı.
Ondan dolayı. Teşekkür ederiz abi.
Şey.
Sağ olsun. Abim Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi? Müziğin ilk sevilen isminden Arabesk'in kralı kim?
Vallahi ikisi de.
Evet, ikisi de. Ama hangisi babadır?
Hangisi daha babadır?
Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses.
Vallahi Müslüm daha iyi. <laughs> Evet.
Daha mı iyi? Teşekkür ederim. Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi? Arabesk'in kralı kim?
Ya ikisi de iyi ya.
Evet abim, ikisi de iyi ama kral kim abi?
Ya ikisi de kral, orta kral.
<laughs> Sizce abi Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi?
Yani ikisi de çok inanılmaz insanlar.
Evet,
İkisine de Allah rahmet eylesin.
Amin.
Yani
elli bire kırk dokuz desek.
elli bire kırk dokuz diyebiliriz de. Ya ben Müslümcüyüm ama Ferdi'yi de çok seviyorum.
Değil mi? Ferdi ayrı yeri farklı.
Seviyorum. Allah rahmet eylesin.
Böyle bir ses gelir mi bir daha?
Mümkün değil.
Ses, şarkılar.
Yani o ses de gelmez, o sese değer veren insanlar da gelmez.
Aynen öyle.
Mümkün değil.
Müslüm de öyle.
Aynen öyle.
Ama sen Müslümcüsün.
Vazgeçilmez.
Geçilmez.
O vazgeçilmez.
Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi?
Ferdi Tayfur.
Neden abi?
Beste üreten bir adamdı.
Evet.
Faydalıydı müzik şeye, Türk müziğine iyi faydası olmuş yani.
Söyleyebilir miyiz bir tane babadan?
Vallahi sesim yok be. Ben hiç dinlemedim ömrümde.
Var abi. Hiç dinlemedim.
<laughs> Hiç dinlemedim. İkisini de dinlemedim.
<laughs>
Eyvallah.
Sanki şarkı söylememek için dinlemedim diyorsun abi.
Yok şimdi ben fazla sanatçılarla fazla İbrahim Tatlıses haricinde kimseyle ilgilenmedim.
Evet.
Hani o program yapıyordu ya.
Dinlemişsindir abi.
Yok hayır hayır dinlemedim ben.
Bir tane şarkı söylettireceğim abi sana.
<laughs> İnşallah inşallah eyvallah.
Sağ ol abi. Teşekkür ederiz. Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi?
Ferdi Tayfur.
Neden Ferdi Tayfur?
Abi güzel yani, şarkıları daha güzel bence Müslüm Baba'dan.
Evet.
Daha güzel. Sesi de güzel. Tamam, Müslüm Baba'nın ayrı bir güzelliği var ama Ferdi Baba da şarkıları da zaten mükemmel.
Arabeskin babası kimdir?
Bence Ferdi Baba.
Ferdi mi?
Ferdi abi.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Yani kolay gelsin.
İyi günler. Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi?
Ferdi Tayfur.
Neden?
Çocukluğumdan beri seviyorum abi.
Evet.
Aynen.
Beğeniyoruz.
Beğeniyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Yani. Mevlüdü var zaten. Kızı burada mevlüt okutacak.
Evet.
Eyüp Camii'nde.
Gidecek miyiz?
Tabii giderim. Burada oturuyorum zaten.
Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi?
Müslüm.
Neden Müslüm?
Abi damar ya. Tek geçerim.
Ferdi de damar abi.
Ya baba abi adı üstünde ya.
Ferdi de baba abi.
Vallahi abi zevk meselesi diyeyim o zaman.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs> Hadi kolay.
Yendin beni. Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi?
Ferdi Tayfur.
Neden abi?
Ne bileyim, <laughs> onu seviyorum ben.
Seviyoruz diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim. Ferdi Tayfur mu Müslüm Gürses mi?
Ben Ferdi Tayfurcuyum.
Neden abi?
Seviyorum kendisini, düşüncelerini seviyorum.
Evet.
Ondan dolayı.
Bir tane söylesek şey, şarkısından abi.
Şimdi söylemesem.
Biraz söyleyelim abi.
Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Kolay gelsin.
Allah razı olsun abi, sağ ol.